Kruskal Wallis örnek çözümlerine devam ediyoruz. Geçen videomuzda iki tane örnek çözmüştük. Bu videomuzda da bir tane e, sektörel bir örnek buldum size. Onu çözeceğiz. Ve bu örneğimizle Kruskal Wallis e, örnek çözümlerini ve dolayısıyla e, Kruskal Wallis testini tamamlamış olacağız. Evet, güzel bir örnek var burada. Şimdi o örneği birlikte okuyalım. Verilerini girelim. Analizini yapalım ve yorumlayalım. Şöyle diyor, bir holdinge bağlı dört ayrı şirketin, evet bir holdingin dört tane şirketi varmış. Bunların ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimlerine ait ciro değerleri milyar T L olarak aşağıdaki gibi verilmiştir. Şirketlerin e, mevsimlik ciro, ciro dağılımları benzer midir? E, bunu Kruskal Wallis testiyle bulunuz diye bir örneğimiz var. Örneğimizin mantığı şu: dört tane farklı şirketi var holdingin ve bir her şirketin mevsimsel e, karları söz konusu. Acaba bu holdingin şirketlerinin mevsimlere göre karları arasında bir fark var mıdır? Fark varsa bu fark istatistiki olarak anlamlı mıdır? Bunu araştıracağız. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi dört tane şirket var, dört tane de mevsim var. En sayısı bir kere oldukça az olduğu için zaten doğal olarak e, düşük en sayısından dolayı ki e, tabi bakmadım ama muhtemelen normal dağılımda göstermeyen bir e, veri grubudur bu. Bu sebepten dolayı parametrik olan ANOVA'nın şartlarını karşılamadığı için Kruskal Wallis testini yapmamız gerekiyor bu verilere. Şimdi e, yazıyorum arkadaşlar e, şuraya e, şirketleri karlarını, mevsimlere göre karlarını. Evet, şurada yine birin birini görerek giriyoruz. Kar diyorum bunlara. Karları yazıyorum. on iki virgül üç, on üç virgül seksen bir milyar T L olarak düşüneceğiz. on dört virgül altı, on bir virgül iki. Evet, bu şunlara da şirketler diyeyim. Şirketler, bu holdingin birinci şirketinin mevsimlere göre karı. Şu da sekiz virgül beş, sekiz virgül dokuz, dokuz virgül on dört ve yedi virgül üç. Bu da ikinci şirketin ya da evet ikinci şirketin karı, dört tane. Şunu büyüteyim yine rahat rahat görelim verilerimizi. Ee, üçüncü şirkete geçiyorum. yedi virgül üç, sekiz virgül bir, dokuz, altı. Evet, buradan da üçüncü şirketin verilerini gördük. Gelelim son şirkete. beş, altı, yedi ve beş olarak da üçüncü şirketin verilerini giriyorum. Evet, veri girişim, tipik ANOVA veri girişi, tipik Kruskal Wallis veri girişi. Bu şekilde verilerimizi girdikten sonra işte karların hepsi bir sütunda, şirketler yani onları e, karşılığı, onlara karşılık gelen şirketlerin kod numaraları hemen karşısında, tanımlamış, tanımlamış olduğumuz rakamlar hemen karşılarında ve e, analizimize başlıyoruz. Ne yapacağız? Kruskal Wallis testini yapacağız. Non-parametrik testler içerisinden Kruskal Wallis'i seçiyorum. Buradan response yerine biraz önceki analizden kalan veriler, bunları siliyorum. Temizliyorum kutucukların içini ve response dediğimiz ölçtüğümüz, ta, değerlendirdiğimiz e, kar, pardon yanlış yere geldi. Kar response kısmına gelecek. Kar buraya geliyor. Karın üzerine etki ettiğini düş-, düşündüğümüz ya da etkisi var mı diye sormuş olduğumuz şirketler, dört tane farklı şirketimiz vardı. Onlar da faktör yerine e, yazıyorum ve OK'ye bastıktan sonra karşımıza çıkıyor her bir e, şirketin en sayısı. Zaten dört mevsim vardı. Her birisinden dörder tane veri almıştık. Her birisinin medyanı, bakın ortalama değil artık, sıralamaya göre bunlara, bunlar tabi oluyorlar birbirlerine. Ve Buradaki renk değerleri, medyan değerleri. P değerine baktığım zaman evet P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük bir değer çıktığı için bu holdingin şirketlerinin mevsimlere göre yapmış olduğu karlar arasındaki fark istatistiki açıdan anlamlıdır gibi bir e, durum söz konusu oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten medyanlar büyükten küçüğe doğru da sıralanmışlar. Bunun şimdi e, anlamlı olduğunu bulduk. P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için H sıfır red, H bir kabul, şirketlerin e, karları arasındaki fark anlamlıdır. Bazı şirketler diğerine göre daha fazla kar etmiştir ya da daha az kar etmiştir gibi bir sonuca rahatlıkla varabiliriz. Ama bunun yanında hangi şirket hangisine göre daha fazla kar etmiştir sorusunun cevabını bulmak için ise arkadaşlar yapacak olduğumuz işlem ise ne yapacağız? Bu sefer verilerimizi tekrar dizayn edip işte birinci şirketin verilerini bir sütuna, ikinci şirketin verilerini bir sütuna yazarak e, Kruskal e, Wallis'ten sonra Mann-Whitney'i yapacağız. Hadi onların bir tanesini ben size göstereyim. Mesela birinci şirketle copy diyelim şuraya. Şuraya bırakıyorum bakın. Sadece bunu göstereceğim size. Diğerlerini siz kendiniz yapabilirsiniz. Evet, şuraya da ikinci şirketin verilerini alıyorum. Evet, şu şekilde aldıktan sonra copy diyoruz ve şuraya paste deyince evet, şu anda iki tane farklı sütunda bu şirketlerin verilerini görüyorsunuz. Örnek olarak göstereceğim. Mesela birinci ve ikinci şirketin karları arasındaki fark anlamlı mıymış değil miymiş buna bakacağız. Stat non-parametrik olacak tabii ki ve Mann-Whitney olacak. İki tane bağımsız olduğu için C dörtte ve C beşte ben biliyorum onları. Evet, gerisi aynı. OK'ye basıyorum. Evet, significant düzeyi sıfır nokta sıfır üç, yani sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğu için demek ki birinci şirketle ikinci şirket arasındaki e, kar farkı anlamlıymış. İşte bunu bir ile üç, bir ile dört, iki ile üç, iki ile dört, üç ile dört arasında yapıp bunu bulabileceksiniz. Ama bir kere kafadan şunu söyleyebiliriz ki birinci şirket ikinci şirkete göre daha fazla kar etmiştir mevsimlere göre diyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar e, Kruskal Wallis analizimizi, örneklerini de tamamlamış oluyoruz. Bir dahaki dersimize kadar hepiniz hoşça kalın.